Evet arkadaşlar, bugün canımız yaprak sarması çekti ve acilen hemen hızlıca kendimizce az bir şeyler hazırladık. Sizlerle bugün yaprak sarması saracağız. Malzemelerimizi önce göstereyim. Burada bir adet domates, bir adet soğan, biraz maydanoz, yani isteğe bağlı olabilir. Biz çok aşırı koymadık. Tat versin diye biraz kıyma. Kıyma da isteğe bağlı. Biz çok kullanmıyoruz. Biraz tat versin diye. Bir su bardağı pirinç. Evet, burada gördüğünüz gibi sarmalarımız ve dolmalık biberimiz. Baharat olarak da karabiber, tuz, salça, yağ ve pul biberi unutmuşuz. Pul biber de kullanacağız. Evet, pul biberimiz de kendiliğinden yürüyerek geldi. Evet, malzemelerimiz bunlar. Biz bunları karıştırıp hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, içimizi güzelce karıştırdık. Gördüğünüz gibi. Şimdi sarmalarımızı sarmaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sarmalarımızı saracağız. Bu konuda ben de çok yetenekli değilim. Çok fazla yapmadım. Ama yine idare edecek düzeyde yapabildiğime inanıyorum. Saracağız işte. Eldivenim biraz büyük olduğu için zorlanıyorum. Eldivenim elime bol geliyor. Yoksa ben bu işi daha iyi yapıyorum. Evet, ben şimdi diğerlerini de sarıp videoma devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi dolmalarımızı da dolduracağız. Dolma doldurmakta zaten bir şey yok. Tıka basa değil, biraz başından eksik kalacak şekilde doldurup kapağını kapatacağız. Hepsi bu.
Evet, biraz başından eksik bırakıp, çünkü pirinçler şişecek. Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, sarmalarımızı sardık, tencereye koyduk. Pirinç oranında, yani bir bardak pirince 1,5 bardak su. Bizim ayarımız böyle. Bir bardak pirinç kullandığımız için 1,5 su bardağı su koyduk. Üzerine ağırlık yapması, sarmalarımızın açılmaması için tabağımızı koyduk ve pişirmeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, sarmalarımız hazır. Gayet güzel piştiler. Şimdi servis etme zamanı.